Barbaros Hayreddin Paşa veya gerçek adıyla Hızır Reis. Osmanlı İmparatorluğu'nun ünlü denizcilerinden. İlk kaptan paşası, yani kaptanı deryası. Osmanlı'nın deniz politikasına ve tersane-i amireye Barbaros Hayreddin Paşa döneminde nizam verilmiştir. Akdeniz'de Osmanlı egemenliği Barbaroslar sayesinde pekişmiş ve Türk Gölü olarak anılmasındaki en büyük etken olmuştur. Hayreddin Paşa'nın asıl adı Hızır Reis'ti. Ona dinin hayırlısı anlamına gelen Hayreddin adını Osmanlı Devleti'ne yaptığı hizmetinden dolayı Padişah Yavuz Sultan Selim Han vermiştir. Barbaros ismi ise aslında ağabeyi Oruç Reis'e ait ancak onun ölümünden sonra kendisi tarafından da kullanılmış. Tarihçiler bu ismin Baba Oruç'a kızıla çalan sakalı yüzünden verildiğini belirtmektedir. Hayreddin Paşa Selanik Vardar ağalarından ve Midilli fatihlerinden bir sipahi olan babası Vardari Yakup Ağa ile ada halkından Rum Katerina'nın dört oğlundan biri olarak 1470 yılında Midilli adasında dünyaya geldi. Ayrıca Barbaros lakabı İtalyanca kızıl sakal anlamındaki Barbarossa'dan gelir. Oruç Reis genç yaşta kardeşi İlyas ile birlikte deniz ticareti yaparken Ege Denizi'nde Rodos şövalyelerine tutsak düşer. Serbest kaldıktan sonra yaşadığı olayın etkisiyle tüccar yerine korsan olmaya karar verir. Bir süre sonra kardeşi Hızır Reis de ticareti bırakıp onlara katılır ve Akdeniz kıyılarına akınlar düzenleyip birçok ganimet elde etmeye başlarlar. Barbarosların hikayesi de böylelikle başlamış olur.
Bunlar neyi bekliyorlar?
Anlaşmaya sadık kalmamızı bekliyor.
Cerbe adasını üs olarak kullanan Hızır Reis ve ağabeyi Oruç Reis'in ünü bütün Akdeniz'e yayılmıştır. İki kardeş Tunus Sultanı Muhammed ile de anlaşarak Tunus'taki Halkul Vaad liman kalesini kullanmaya başlarlar. Hızır ve Oruç ele geçirdiği ganimetin 1/5'ini Tunus Sultanı'na vererek kalan malları da Tunus pazarında satarak yaşamlarını sürdürürler. Hızır ve Oruç 1516'da ele geçirdikleri yüklü bir gemiyi armağan olarak Piri Reis himayesinde Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim Han'a gönderdiler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim de onlara verdiği desteğin bir ifadesi olarak armağanlar yollar. Oruç Reis ve Hızır Reis'in ağabeyleri İshak'ın da kendilerine katılmasından sonra korsanlıkla yetinmeyen kardeşler Kuzey Afrika'da toprak edinmeye başlarlar.
1516-1517'de İspanyollara karşı savanıp Tenes ve Tlesmen kentlerini ele geçirerek Cezayir'i denetimi altına aldılar. Bu ele geçirmeden sonra Oruç Reis Cezayir hükümdarı ilan edilir. İspanyollar ertesi yıl Cezayir'i geri almak için Araplarla birleşerek saldırıya geçer ve bu savaşta maalesef Hızır Reis'in ağabeyleri olan İshak Reis ve Oruç Reis öldürülür.
Kişisel bir şey değil Jack. Bu sadece bir iş.
Bu olaydan hemen sonra Hızır Reis Yavuz Sultan Selim adına para bastırıp hutbe okutarak ona bağlılığını bildirir. Yavuz Sultan Selim Han da Hızır Reis'i Cezayir Beylerbeyi'ne atayarak koruması altına alır. Bunun üzerine önce Tunus ve Tlemcen beyleri birleşerek Cezayir'e yürürler. Cezayir şehri dışındaki toprakları alıp Cezayir içindeki halkı da ayaklandırırlar. Ayaklanmayı bastıran Hızır Reis beyleri de durdurur. 1519'da ise Cezayir'e gelen İspanyol donanmasını mağlup etse de Cezayir halkının durumu ve Tunus Beyi ile yapılan savaşın iyi netice vermemesi üzerine gemilerini ve kendine bağlı reisleriyle Cezayir'i bırakıp Cezayir kentinin doğusundaki bir Akdeniz sahil kenti olan Cicel'e çekilir. Burada üstlenerek korsanlığa devam edecek ve güçlendikten sonra 1525'te Cezayir'i yeniden ele geçirmeyi başaracaktı. Ertesi yıl Cicel'e baskın düzenleyen Cenevizli Amiral Andrea Doria'yı da burada yenilgiye uğratır. Aslında dönüm noktaları olan 1529 yılında gerçekleşen iki olay Hızır ve arkadaşları için önemli sonuçlar doğuracaktı. Bunlardan biri Aydın Reis'in Habsburg amirali Portuvando'yu mağlup etmesi, bir diğeri ise Cezayir'in karşısındaki Habsburg Hisarı'nın ele geçirilmesiydi ki bu hem şehri Habsburg toplarının hedefi olmaktan çıkarmış hem de bir dalga kıran yapılarak kötü bir liman olan Cezayir'in geliştirilmesine olanak sağlamıştır. Bu esnada ise Kanuni Sultan Süleyman'ın Alman seferi sırasında Andrea Doria'nın Mora kıyılarına saldırması Osmanlıları oldukça güç duruma düşürür. Bunun üzerine Kanuni Hızır Reis'i İstanbul'a çağırır ve 1533 yılında Osmanlı donanmasının başına Kaptanı Derya olarak atamasını yapar. Hayrettin Paşa 1534'te Akdeniz'e açılır ve İtalya kıyılarına seferler düzenleyip Tunus'u ele geçirir. Ancak Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanması karşısında ertesi yıl Tunus'u bırakmak zorunda kalıp tekrar İstanbul'a döner. 1536 yılında daha güçlü bir donanmayla yeniden Akdeniz'e açılan Barbaros, İtalya kıyılarını vurarak Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı topraklarına katar. Gün geçtikçe güçlenen Osmanlıların Akdeniz'deki denetiminin artması üzerine Papalık, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz gemilerinden oluşan bir Haçlı donanması kurulmasını sağlar. Başına da Andrea Doria'yı getirir. Bu sayede o büyük savaşın kapıları aralanmış olur.
Ah, kurtulmuş.
Osmanlı donanması ile Haçlı donanması 1538'de Arta Körfezi önlerinde karşılaştı. Haçlıların 600'den fazla gemisi bulunuyordu. Bunların 308'i harp teknesi olup 120'si en büyük oturak gemileriydi. Haçlılar donanmaya on binlerce forsadan başka 60 bin asker de bindirmişlerdi. Hayrettin Paşa komutasında ise sadece 122 kadırga ve forsalar dışında 20 bin asker vardı. Toplam 80 bin kişiyi bulan bir deniz savaşı daha önce ne duyulmuş ne de görülmüştü.
Herkes yerlerini alsın. Herkes yerlerini alsın. Acele edin.
Savaşın sonucunda Haçlı donanması 128 gemisini kaybetmiş, 29'u da Osmanlı denizcileri tarafından ele geçirilmişti. Hayrettin Paşa hiçbir gemisini kaybetmezken 400 kadar Levent'i savaşta şehit olmuştu.
Ne yapacağız efendim? Efendim! Efendim! Emirleriniz efendim!
Bu savaşın sonucunda Hayrettin Paşa tarihe Preveze Deniz Savaşı olarak geçen bu savaşın mutlak galibiyetini Osmanlı Devleti'ne kazandırarak adını tarihe unutulmayacak şekilde yazdırmış olur. Zafer sonucunda ise Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki egemenliği pekişmiştir. Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarken Preveze'nin öcünü almak için 1541 yılında Cezayir'e saldırdıysa da başarılı olamaz. Bu arada Fransa Kralı 1. François Şarken'e karşı Osmanlılardan yardım isteyince Kanuni Barbaros'u Fransa'nın Akdeniz kıyılarına gönderir. Barbaros da Toulon'da Fransız donanmasıyla birleşerek 1543'te Nice'ı alır. Ertesi yıl İstanbul'a dönen Barbaros Hayrettin Paşa 4 Temmuz 1546'da ise burada vefat eder ve günümüzdeki Beşiktaş'taki türbesine defnedilir. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin kaptan paşaları hilatlerini Barbaros'un Beşiktaş'taki türbesinde giyerlerdi. Bu törende dua edilir ve fakir fukaraya yemek verilirdi. Sefere çıkan veya tatbikata giden Türk savaş gemileri günümüzde dahi bu türbenin önünden geçerken Barbaros'u top atışıyla selamlarlar.
Barbaros Hayreddin Paşa'nın anısına 1941-43 yılları arasında İstanbul'un Beşiktaş semtinde dikilen Barbaros Anıtı, ünlü heykelciler Ali Hadi Bara ile Zühtü Müridoğlu tarafından yapılmıştır. Heykelin arkasında Yahya Kemal Beyatlı'nın şu dizeleri yazılıdır. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Hür ufuklardan donanmış 200 pare gemi yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor?